Hocam bugün vitrektomi ameliyatı yaptık. Vitrektomi ameliyatı nedir? Bize bunun için kısa bir bilgi verir misiniz?
Tabii Dilara. Biraz önce yaptığımız vitrektomi ameliyatı gözün arka kısmı ile ilgili olan bir ameliyattır. Göz doktorları genellikle bizlerin yaptığı ameliyatlar gözün ön kısmında olan ameliyatlardır büyük çoğunlukla. Vitrektomi ameliyatı ise gözün arka kısmını ilgilendiren ameliyatlardır. Vitrektomi ameliyatları retina ameliyatları olarak da bilinmektedir. Şeker hastalığına, diyabete bağlı olarak ya da yüksek göz içi tansiyonuna bağlı olarak gözün arka kısmına olan kanamalarda ya da retina yırtıkları, retinadekolmanı dediğimiz durumlarda ve bunun dışında birçok nedenle bağlı olarak vitrektomi ameliyatını yapabiliyoruz. Biraz önce yaptığımız vitrektomi ameliyatı daha önce gözüne göz içi enjeksiyon yapılmış ve bu nedenle göz içerisinde enfeksiyon ortaya çıkmış, ağır bir enfeksiyon ortaya çıkmış bir hastamızda yaptığımız bir ameliyat idi. Tıbbi ismiyle endoftalmisi olan bir hastamıza yaptığımız bir vitrektomi ameliyatı idi. Bu ameliyatta biz gözün arkasında vitreus adı verilen yapısı bozulmuş jel kıvamında olan maddeyi aldık ve gözün içerisini daha saydam, ışığı geçirgen bir hale getirdik. Hastamızın da çok daha iyi görmesini bekliyoruz. Bir hafta 10 gün sonra değerlendireceğiz. İnşallah onu da sizlerle birlikte değerlendirme imkanımız olur. Çok teşekkür ederim.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.